üç bin yıllık tarihi ve doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimiz olan Kocaeli, modern tıbbın ve teknolojinin tüm imkanlarına sahip yeni hastanesine kavuşuyor. Türk sağlık sisteminin yeni yıldızlarından biri olacak olan Kocaeli Şehir Hastanesi açıldı. İleri tıp teknolojilerine sahip olan, gelişmiş olanaklarla donatılan ve altı hastaneden oluşan sağlık kompleksi, Kocaelileri birçok yenilikle tanıştıracak. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, ileri teknolojilere sahip tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle hayatın umudu, iyileşmenin merkezi olacak. Modern mimariyle toplam üç yüz altmış sekiz bin metrekare bir alan üstüne inşa edilen Kocaeli Şehir Hastanesi, deprem riskine karşı binin üstünde sismik izolatörle güçlendirildi. Sahip olduğu imkanlarla sağlık sistemimizin nitelikli gelişimine büyük katkılar sunacak olan Kocaeli Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.